Merhabalar, Didem Topçuoğlu ben. on iki yıldır bebek ve çocuk yüzme eğitmenliği yapıyorum. Şu anda Aqua-Tots Yüzme Okulu'nda akvatik direktörüm. Bugünkü konumuz yüzme öğrenmeye nasıl başlanır? İlk adım suya alışma ve nefes kontrolü. Minik yüzücülerimizin önce suda konforlu hissetmeleri gerekiyor ki yüzme becerilerini öğrensinler. Çünkü gergin bir vücut, stresli bir çocuk yüzmeyi öğrenmeye pek açık olmuyor. Dolayısıyla önce suda konforlu hissetmemiz lazım. Suda konforlu hissedebilmek için de öncelikle nefes kontrolünü iyi kullanmamız gerekiyor. Nefes kontrolünde rahatladıktan sonra ve bir kontrol, koordinasyon kazandıktan sonra çocuk suda biraz daha rahatlamış oluyor. Önce suyun dışında nefes tutmayı, sonra suyun içine yüzünü sokarak e, nefesini tutmayı, yüzünü suya sokmaya alışmayı öğretiyoruz. Sonrasında suyun içine nefes vermeyi, daha sonra nefesi dışarıda alıp suyun içinde nefes vererek koordine bir şekilde nefes çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Nefes kontrolüyle birlikte bir diğer adımda suyun üzerinde kendi bedenini taşıyabilmek, yani suyun üzerinde durmak, aslında suyun kaldırma kuvvetine teslim olabilmek. Suya güvenmenin en temel adımlarından bir tanesi bu. Minik yüzücümüz suyun onu batırmayacağını, onu kaldırabileceğini keşfettiğinde aslında yüzmeye dair çok büyük bir adım atmış oluyor. Kollarını ve bacaklarını açarak yıldız şeklinde yüzüstü ve sırt üstü suda durma çalışmalarıyla devam ediyor bu çalışma. Artık su üzerinde rahatça, konforlu bir şekilde duran çocuk, yüzünü suya sokabilen, nefes kontrolüne sahip olan minik yüzücümüz yavaş yavaş ayak vuruşlarıyla tanışıyor. Tahta, makarna gibi materyallerle ya da bunlar olmadan ayak vurduğunda suda kendini, bedenini ileriye taşıyabildiğini keşfediyor ve bunun üzerine kollar ekleniyor. Serbest kulaçlar, sırt üstü kollar ve kurbağalama. Bütün bu çalışmalardan sonraki adım tabii ki koordinasyon. Yani artık nefes kontrolümüz var. Su üzerinde durabiliyoruz. Ayak vurduğumuzda ilerleyebildiğimizi keşfettik ve aynı şekilde kollarımızı da kullanmaya başladık. Şimdiki adımda bunun hepsini, bunların hepsini birleştirmeye çalışıyoruz. İlk başlarda nefesi, kolu ve ayakları bir arada yapmak zor olabilir. Dolayısıyla daha kısa mesafeler tercih ediyoruz çocuklarımızın pratik etmesi için. Yavaş yavaş deneyimlemeye başladıkça çocuklar da daha uzun mesafelerde koordinasyona sahip oluyorlar. Ve en önemli adım da istikrar. Yüzme kas hafızasıyla öğrenilir. Dolayısıyla uzun saatler pratik yapmak değil ama o pratiklerin sıklığı önemlidir. Dolayısıyla biz haftada iki üç gün mutlaka yüzme pratiği yapılmasını öneriyoruz. Unutmayın ki yüzmeyi öğrenmek aslında düşündüğünüzden çok daha eğlenceli ve çok daha kolay. Sadece uygun adımları takip etmeli ve suya güvenmelisiniz. Ha bir de uygun havuzu bulmalısınız. Bunun için bebek ve çocuk yüzme kursları için en uygun havuz nasıl olmalı videomuza bir göz atın. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sorularınıza cevap olabilmişizdir. Eğer hala merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen aşağı yorumlara bırakın. Bizler cevaplamaktan zevk alacağız. Kendinize çok iyi bakın.